Evet, atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Safranbolu koşusu başladı. 4 numaralı Özbatu iyi çıktı. Liderliği aldı. 2000 metre start yerini 2 boy farkla önde geçti. Dış kulvardaki 5 numaralı Akyaka ikinciliğe girmeye çalışıyor. Hemen bariyer dibine yakın 3 numaralı Gümbür Gümbür var. Bunların 1,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Çelik Kalkan. 1800 metre start yerini 1,5 boy farkla 4 numaralı Özbatu önde geçti. 3 numaralı Gümbür Gümbür, 5 numaralı Akyaka tek at gibiler. 2 boy kadar geride 2 numaralı Çelik Kalkan'ı izliyorum. Karşı düzlüğe çıktı atlar 1600 startını da 1,5 boy kadar 4 numaralı Özbatu önde geçiyor. 5 numaralı Akyaka şimdi ikinciye girdi. Yarım boy geride bıraktı 3 numaralı Gümbür Gümbür'ü. Bunların bir boy kadar, 1,5 boy kadar gerilerinde 2 numaralı Çelik Kalkan. 1400 metre start yeri geçildiğinde de bir boy farkla 4 numaralı Özbatu kaçıyor. Dışındaki 5 numaralı Akyaka'nın takibi var. Bir boyun farkla gerisinde 3 numaralı Gümbür Gümbür bariyer dibinde, dıştan 2 numaralı Çelik Kalkan temposunu şimdi artırdı. Gümbür Gümbür'ün Akyaka'nın da önüne geçti. Hatta Özbatu'nun da liderliğine son vermeye çalışıyor. Bu taktiği uyguladı Çelik Kalkan. O koşuya tempo vermeye çalışıyor. Akyaka da hemen reaksiyon gösterdi. Çelik Kalkan'ı rahat bırakmadı ve ondan liderliği kapıp az farkla öne fırladı. Çelik Kalkan onun peşinde şimdi 1,5 boy kadar geride 4 numaralı Özbatu'yu, bunun da bir boy gerisinde 3 numaralı Gümbür Gümbür'ü izliyorum. 800 metre start yeni yarım boy bir boy farkla 5 numaralı Akyaka önde geçti. Dışındaki 2 numaralı Çelik Kalkan'ın bariyer dibindeki 4 numaralı Özbatu'nun, bunların bir boy gerilerindeki 3 numaralı Gümbür Gümbür'ün gayretleriyle son 600'e girdik. Bir boy kadar 5 numaralı Akyaka önde. Ortadan 3 numaralı Gümbür Gümbür artırdı. İkinciliğe girdi. 5 numaralı Akyaka'nın sahasına, hatta yarım boy gerisine sokuldu. Dışarıda 2 numaralı Çelik Kalkan, içeride 4 numaralı Özbatu. Viraj döndükten sonra yarım boy bir boy farkla 5 numaralı Akyaka önde. 3 numaralı Gümbür Gümbür 400'de geldi. 5 numaralı Akyaka'yı yakaladı. Gerideki iki at öndekilere biraz tempoyu yakalayamayıp geride kalan safkanlar son 200'de 3 numaralı Gümbür Gümbür içindeki 5 numaralı Akyaka'ya hakim oluyor. Yarım boy kadar fark yapıyor. Akyaka tazeliyor. Gümbür Gümbür aynaya 100 metre kala bir baş. Bir boyun önde Akyaka içeriden geliyor. Liderliği yeniden devralıyor. Bir boyun fark yapıyor. Akyaka potayı da buluyor. 3 numaralı Gümbür Gümbür ikinci oldu. 2 numaralı Çelik Kalkan üçüncü. 4 numaralı Özbatu da dördüncü oldu. Zorlandı Akyaka ama Safranbolu koşusunu Gökhan Kocakaya ile kazandı.